İyi dediğim yaşamıyor yani. <laughs> İnşallah kazanır şu saatten sonra.
Dakika 10 Origi bir tane attı. 20 Origi ikinciye attı. 45 Origi üçüncüye attı.
Bir taraftan böyle çay falan getiriyor, börek getiriyor, ben gol falan diyorum.
Bir de hizmet ettiriyor ya.
Eziyete bak. <laughs> Eziyete bak.
Origi, İlhan Parlak, Demba Ba, bir de Ciriveli. Bu dördü birleşip bana Kia Stonic almalılar yani öyle şey.
Buradan sesleniyoruz.
Buradan dinliyorlar sonra dördü ile.
Evet. Merhaba, Petrol Ofisi Sosyal Lig programımıza hoş geldiniz. Bu hafta geçen sezonun birincisi ve ikincisi İrfan ve Hasan bizlerle birlikte.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sağ ol, sen nasılsın?
İyi. Herkes sizi çok merak ediyordu. Ya kim kazanıyor kardeşim bunları falan filan diye soru soruyorlardı. Biz de dedik alın geçen senenin şampiyonları işte bütün sırlarını açıklayacaklar. <laughs> Bu sene de oynuyorsunuz.
Tabii.
Tabii.
O zaman açıklamayacaksınız sırları. Nasıl yapacağız o işi?
Evet, yani ne olacak?
Açıklarız ya, sıkıntı yok. Bu işin sırrı yok.
Vay diyorsun. <laughs> Şimdi bir de şeyi ilk önce editörümüzün merak ettiği şey şu olmuş. Daha önce mesela tanıştınız mı onu merak etmiş. Özellikle mesela kim lan bu birinci falan diye kuruldun mu diye soruyorlar yani.
Abi biz zaten Hasan Hoca ile aynı iş yerinde çalışıyoruz Karaman'da.
Ha, arkadaşsınız yine.
Karaman Tıp Merkezi. Tabii tabii.
Tabii tabii.
5 yıldır.
Vay be. Baya böyle şey bir in-house şey kurdunuz o zaman.
Tabii tabii.
Gibi. Gibi.
Eşimden çok o kendisini görüyoruz zaten.
<laughs> O zaman üzücü olmuş senin için.
Duruma göre değişir.
Yok çok da aynen.
<laughs>
Böyle şey mesela sizin eve girsek şey var değil mi? Bir sürü istatistik böyle masalar, şeyler falan dolu. Öyle mi takip ediyorsunuz?
Yok öyle değil. Değil.
Herkes öyle bir his var ama öyle değil aslında. Yani futbolu seven, birazcık takip eden herkesin oynayabileceği bir oyun.
Ya bizim
Hı hı.
Gerisi senin hissine kalmış.
Ama herkesin birinci ve ikinci olamayacağı bir oyun galiba.
kesinlikle. Yani bu yıl daha iyi bir fark ettim ben ama.
Doğal olarak. <laughs> Kesinlikle çok iddialıyım.
Kesinlikle. Sadece biz olabilir falan.
Ya şampiyonlar gibi yani. Kurtlar sofrası, ciddi söylüyorum yani.
Hı.
Hoş.
Peki mesela geçen sene nasıl hissettin şampiyon olunca?
Vallahi çok güzeldi ya. Yani böyle üniversite diploması kazanmış gibi abi böyle.
Oh be dedin mi?
Anormal bir his yani böyle. Yani böyle Şampiyonlar Ligi'nde kupayı kaldırıyor falan ya böyle şey kaptanlar falan öyle bir his yani.
Yakın mı gitti peki bütün sezon?
Tabii tabii.
Çok.
Sen sinir oldun mu?
Ya biz
Çok. <laughs>
<laughs> Ulan geçeceğim bu hafta falan diye.
bizim şimdi şey falan zannediyorlar yani herhalde bunlar beraber ortak kadro falan kuruyor zannediyorlar da öyle değil. Biz kendi aramızda da anormal bir rekabet var yani. Her
Hmm.
Ben ikinci olduğuma üzüldüm mesela.
hafta böyle
Değil mi?
Ya sevinmekten ziyade ilk başta.
Tabii canım üzülürsün. Bir de arkadaşın yani.
Tabii tabii.
tabii tabii.
Bütün sene görmüşsün suratını <laughs> falan diye.
İş yerinde sürekli beraberiz.
Aynen. Hiç tüyo falan vermiyor yani.
Hocam bu hafta da seni geçtim falan.
Kadroları falan göstermiyoruz birbirimize yani. Öyle yani.
Şimdi geçen senenin ödülü Copa America'ydı.
Evet.
Oraya beraber de gittiniz.
Tabii o zaten.
Orada bir anılarınızı alalım. Nasıl geçti?
Ya bizim tur rehberi bizi aradı bir gün öncesinde. Abi dedi siz ne kazandınız ya? Nasıl bir şey bu falan. Yani dedim nasıl ne kazandık falan.
<laughs> O kadar.
Ya böyle bir şey olamaz falan dedi yani böyle.
İnanamadım mı gerçekten?
Tabii yani her şeyle mükemmeldi yani baştan sona. A'dan Z'ye.
Reji görüyor musun ya? Vallahi bizi göndermiyorlar ya.
Yani en iyi arkadaşınla, en iyi arkadaşın, yani şu an mesela en iyi arkadaşınla
Yes, <laughs> normal.
Sizin tabii öyle bir
Tabii tabii.
tabii tabii o çok güzel bir şey.
avantajınız da oldu değil mi?
14 günlük Brezilya Arjantin tatili yapıyorsun.
Hı hı.
Kesin yani ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Hiç de bahsetmediniz ne yaptığınızdan. Hadi bakalım.
Ya,
Keyifli geçti ama
Çok.
tabii ya şimdi zaten organizasyon mükemmeldi.
maçlar falan değil mi?
Hem Arjantin kısmı, Brezilya kısmında biz zaten final maçına da gittik. Yani Maracana'da maç izlemek diye bir tabii.
Üf, süper değil mi? Vay be. Şimdi bu senede Petrol Ofisi şanslı iki kullanıcımızı Euro 2020'ye gönderiyor.
Evet.
Haberiniz vardır. Ona katılmak için de her hafta Devler Ligi'nden bir yazarı seçiyorsunuz arkadaşlar. Bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Sonrasında eğer doğru tahmin ederlerse de 5. Bak inanılmaz. Geçen sene birinci ve ikinciyi, üçüncüyü göndermişlerdi ama bu sene birazcık şans işin o tarafında, çekiliş tarafı.
Evet.
Bakalım kim alacak acaba? Sen de başvuruyorsun değil mi Reci ona?
Her hafta hocam.
Her hafta. Bildin mi herhangi bir Devler Ligi yazarı bugüne kadar?
İstisnasız. Tabii ki biliyoruz hocam.
Allah. Bu hafta kim kazandı?
Bu hafta Okay abi. Net.
Zaten
5 hak kazandın yani.
Bize denk gelmedi ya.
Tabii canım. 5 hak bizde.
Ceyla'da otomatik
Ceyla'yı mı seçtiniz?
Valla
kalsa 4-5 defa kazanmış olacaktı zaten yani.
Gerçi evet, her hafta Ceyla'yı seçip durun.
Evet.
Ceyla'nın yükselişi inanılmaz ya. Geçen yıldan bu yıla acayip seviye atladı yani.
Değil mi? Çok çok gerçekten.
Biz bu hafta da Ceyla kazanır diye Ceyla'yı seçtik ama <laughs> maalesef.
<laughs> Okay kazandı.
O gelince soracağım arkadaşlarımızı üzmüşsünüz diye.
Hayır, geçen hafta da Okay'ı seçmiştik.
Vallahi
<laughs> Denk gelmedi. Şimdi bu sezonda iddialı mısınız? Nasıl geçiyor bu sezon?
yani bu yıl artık hedef ilk 20 yani öyle belirledim. Şu anda 35-36. Sıradayım. Yani artık birincilik koptu gitti yani.
Zor mu diyorsun?
Birinci arkadaş da çok güzel kadro yapıyor yani nazar değdirmeyeyim de maşallah diyeyim. Arabayı falan kaybederse
Değdirelim ya, niye?
Bence değdir.
şimdi.
<laughs> Değdirdik
Aslında değdir.
<laughs> Aynen vallahi vurayım benim acayip gözüm değer yani böyle.
buraları.
<laughs> Tabii tabii.
Çok iyiymiş.
İyi dediğim yaşamıyor yani. <laughs> İnşallah kazanır şu saatten sonra.
Arabayı kaybettiğinde kimi bulacağı belli.
Ne?
Arabayı kaybettiğinde kimi bulacağı belli.
<laughs> Adres belli.
Adres belli. Ya ilk 20 hedefliyorum ya işte yani. En azından oralarda kalalım falan diye artık geçti bizden araba.
Ya artık geçti. Biz zaten gittik diyorsunuz.
Ya bizden geçti.
<laughs> Şimdi geçen seneye göre uygulamada da arayüzde bir sürü değişiklik oldu.
Çok güzel oldu evet.
Yenilik yaptılar. Uygulamayı nasıl buldunuz bu sene? Mesela sen geçen sene sakatları falan gösterseydi ben geçerdim diyor musun öyle
Çok güzel.
Yok hayır.
şey?
Yani şimdi bu dereceye gelebilmek için sakatları falan takip etmek gerekiyor tabii.
<laughs> Tabii zaten biliyor olman lazım.
Geçen de ediyorduk. Biliyor olman lazım ama uygulama için gayet güzel. Yani arada unuttuğum bile olsa o kırmızı işareti görünce hemen anlıyorsun zaten.
Tabii hemen hatırlatıyorsun.
O çok güzel.
Peki geçen sezondan kalma böyle enteresan bir kazanma anınız var mı? Böyle bir
Çok.
Var abi.
değişiklik falan.
Onu ben anlatayım.
Ben mi anlat? Tamam sen anlat abi.
<laughs> Şimdi birinci, ikinci sürekli beraberiz ya iş yerinde.
Anlat abi. Hı hı.
Çok büyük çekişme var aramızda. Antalya Ankara Gücü maçı var o hafta.
Ankara Gücü maçı. Ya bir hafta önce de beni geçti yani. Güzel bir kadro yaptı. Ben hep birinciydim. O hafta geçti beni.
Ben geçtim İrfan'ı. Aramızda dedim müthiş bir çekişme var. O hafta da beraber bizim evde maç izleyeceğiz. Oturup yemek yiyip maç izleyeceğiz.
Hı hı.
Maçı da beraber izleyeceğiz. Maçtan önce İrfan Antalya'dan forvet almıştı. Söyledi bana. Bu hocam bu oyuncuyu aldım ben de bir Dukara diye bir oyuncu var.
Dokara.
İyi de bir oyuncu. Patlama yapacak. Antalya'ya çok güveniyorum falan dedi. Tamam dedim.
Editör galiba.
<laughs> O zaman <laughs> editör tüyosu yoktu o zaman. <laughs> Tamam dedik, güzel.
İnşallah olur. Bende yok mesela oyuncu falan.
Hı hı.
Ben o maça bulaşmayacağım dedim. Maçtan önce 11'lere, Cuma günü maçı 11'lere açıklandı. Dukara 11'de yok. Tabii takip ediyoruz. Hemen İrfan değiştirecek ama Antalya'daki yani mantıklı olarak Antalya'ya güvendiysen diğer oynayan forveti seçersin. Önce onu seçti. Sonra hiç alakasız bir yerde bir arkadaşı mesaj gönderdi. Yanımızda. Bugün Origil Ankaragücü, Antalya'nın rakibi Origil iş yapacak dedi.
Hı hı.
Güveniyorum, çok güveniyorum dedi. İrfan Antalya'ya güvenirken gözümün önünde o <laughs> Origil'i aldı, kaptan yaptı hocam.
Ya bir de ya zaten
Bir de kaptan yap.
Kaptan yedi Rodallega'ydı, ona çok güveniyordu asıl. Origil bir şey yapmasa da Rodallega'dan kurtarırım dedi kendi kendine.
Hı. Hı.
Gözümün önünde oluyor bu. Ben bulaşmadım maça. Maçı beraber izlemeye başladık. Dakika 10 Origil bir tane attı. 20 Origil ikinciyi attı. 45 Origil üçüncüyü attı.
bir de şey güzel. Hocamın evine gittim. Bir taraftan böyle çay falan getiriyor, börek getiriyor. Ben gol falan diyorum.
<laughs> Eziyete bak.
Bir de hizmet ettiriyor ya.
<laughs> Eziyete bak.
Adamın evine giriyorsun, yaptığın muameleye bak ya.
İnanılmaz.
Bir de kaptanı çift kat puan aldı. O hafta beni bir geçti, sonra bir daha
Bir daha toparlayamadım.
İlk yüze girdik falan böyle çok tatlıydı
Of.
<laughs> yakalayamadık
yani.
Vay be.
mesela.
<laughs> Şimdi Devler Ligi'ni biliyorsunuz hani her hafta kazananı zaten siz de biraz önce tahmin ettiğinizi söylediniz.
Evet.
Bu hafta Okay Karacan kazandı.
Evet.
Onun bir kadrosuna bir bakalım.
Bakalım hocam.
Rejiden rica edelim. Nasıl bir kadro kurmuş da kazanmış Devler Ligi'ni? Evet, en fazla puanı Burak Kaptan olmuş, oradan almış gibi.
Burak herkeste vardı zaten de o Başakşehir'e güvenerek fark yaratmış.
Herkesin kaptan. Bir Dem Baba.
Demba Ba ve İrfan Can'dan. Bu hafta çünkü orta sahalar çok iş yapmadı.
Doğru, evet.
Forvet'te de Demba Ba fark yarattı 16 puanla. En iyi forvet oldu zaten.
Hı hı. Evet.
Oradan fark yapmış. Fark yaratmış.
Evet.
Trabzon büyük bir hayal kırıklığıydı tabii.
Burada mesela hani maç, siz de ona çok dikkat ediyorsunuz değil mi? Yani mesela eşleşmelere göre almak tabii ki çok
Tabii ki, tabii ki o.
Tabii ki de.
önemli. Bir yandan da işte yedekleri de belki hani ona göre tercih etmek.
Aynen. Benim kadrom daha iyiymiş aslında. <laughs>
<laughs> Evet, Okay abinin kadrosu bu şekilde. Var mı başka bir buradan tiyonuz?
Yok, buradan yok.
Peki Devler Ligi'nde genelde kimi seçtiniz bu sene?
Ya tutmayanı seçtim ben ya. Ceyla'yı seçsem Okay kazandı. Okay'ı seçsem Mehmet Ayan kazandı.
<laughs> Her hafta değiştirmene rağmen.
<laughs> Tabii.
Ha, böyle bir ağırlıklı güvendiğiniz bir isim yok yani.
Valla bu yıl Ceyla'nın yükselişi çok iyi ya.
Başlarda evet,
Gerçekten çok iyi kadro yapıyor.
Hı.
başlarda Mehmet Ayan geçen yıldan performansını sürdürür diye onu seçmişti.
Kalma benim.
Kadroları da fena değildi. Ceyla kazandı.
Hı.
Ceyla seçince Okay kazandı. Böyle bir
Peki sizce Devler Ligi'nin galibi kim olur?
Ceylan
Ceyla
Ceyla mı diyorsunuz?
evet.
net.
Profesyonel destek alıyor falan gibi düşünüyorum.
Ceyla olur hocam.
Sen de mi Ceyla diyorsun?
Konsensus sağlandı. Ceyla'yı tebrik ediyoruz.
O zaman konuk olarak tekrar geldiğinde ben bunları söyleyeyim de üzerinde bir baskı oluşturalım. <laughs>
Zaten nazar değecek. Muhtemelen az sonra olamayacak bir daha.
Yok yok, gayet güzel kadrolar kuruyor.
Hakikaten nazar power olarak siyah siyah giyinmiş adamlar böyle. Bayağı bir nazar değdirdik büyük ihtimalle. Şimdi bir de bildiğiniz üzere geçen sene Tabii Copa Amerika'ydı, siz gittiniz. Bu sene de Kia Stonic ödülü sezon birincisine.
Evet.
Şimdi herkes sizden böyle 3-5 bir şey tüyo kapmak ister. Biz gerçi editörümüz her hafta veriyor ama sizin böyle yani şuna dikkat etsinler, şöyle yapsınlar ya da şunu yapmasınlar dediğiniz böyle bir aklınıza gelen bir tüyo vesaire bir şey var mı?
Vallahi açıkçası bence bu oyunun net bir doğrusu yok. Yani ben kadromu isteyen herkese gönderiyorum. Çünkü yani herkesin kadrosu farklı isimlerden oluşsa bile çok yüksek puan alabilir. Ben genelde her zaman için yedeklemeyi kesinlikle yapıyorum.
Hı hı.
Kaptan yedeği mutlaka çok önemli.
Hı.
Maç öncesi her maç için kendimce bir skor tahmini yapıyorum işte.
Hı.
Diyorum ki Galatasaray Beşiktaş 2-0 biter. Yani bir yazsınlar.
Hı hı.
Karşısında atıyorum gol yemeyecek takımdan kaleci defans. İşte eğer bir takım 4-1 diyorsam mesela forvet, orta saha.
Hı.
Bunlar zaten herkes az çok yapıyor ama dedim ki net de bir doğrusu yok yani. Biraz hissiyat yani.
Biraz maçın nasıl geçeceğini tahmin etme üzerine.
Ya şöyle söyleyeyim. Geçen biz kendi aramızda işte bir tahmin yarışması yapıyoruz böyle her hafta lig maçlarını.
Hı hı.
O tahmin yarışmasında geçen yıl birinci oldum ben. Zaten şeyde yansıdı yani oyunda da yansıdı. Bu yıl da sonuncuyum. O da <laughs> aynen.
<laughs> O da öyle aslında diyorsun. <laughs> Peki mesela tüm maçları seyrediyor musunuz yoksa istatistikler üzerinden mi birazcık daha bakıyorsunuz?
Ya hepsini izleyemiyorum yani. 5-6 tanesine falan bakmaya çalışıyorum. Bazen daha az oluyor ama.
5 tane izliyorsan müthiş canım.
Ama şey de çok güzel ya. Şimdi normalde böyle evli çiftlerde falan şey olur yani böyle eşi çok maç izlediği için yani sürekli maç izliyorsun falan. Bizde öyle değil abi. Bizde nasıl biliyor musun böyle işte eşim içeriden sesleniyor. İrfan falan diyor. Böyle ses yok. İrfan diyor. Geliyor ya niye sesleniyorum niye bakmıyorsun falan diyor. Aşkım maç izliyorum falan diyorum. Ha tamam o zaman falan diyor. Bu araba <laughs> ödül araba.
Bu yıl arabaya ödül. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Kızım <laughs> şey diyor. Kızım gel diyor babam maç izliyor falan.
Rahatsız etme falan diye değil mi?
<laughs> Aynen. Konsantre.
<laughs> Çok güzel, süpermiş.
Konsantre.
Peki mesela şöyle bir sorusu var editörümüzün. Kendisi de çünkü buradan sizden info alacak. Sürpriz oyunculara bol bol yer verdiniz mi yoksa garanti oynamak mı kazandırdı demiş geçen sene.
Bu stratejinin ne olduğuna bağlı. Haftalık telefon için oynuyorsanız sürpriz oyuncuya biraz daha bol yer vermeniz lazım. Ama genel sıralama oynamak istiyorsanız en fazla 2-3 oyuncuya sürpriz olarak yer vermeniz lazım.
Doğru. Bir hafta mesela sürpriz alırsın, karşılığını alamazsan geriye düşebilirsin.
Diğer daha garanti maçlar etmeniz lazım. Tabii. Genel sıralama için farklı.
Çok doğru bir strateji.
Haftalık telefon için de tam tersi. Sürpriz bulman lazım. 2-3 tane bulman lazım ki telefona uzanabilirsin.
Yani mesela arkadaşlar da mesaj atıyor hani zaten bu sezon gitti artık Kia Stonic bizde değil diye ama aslında her hafta Samsung Galaxy S10
Tabii ki de.
Aynen öyle.
dağıtılıyor. Yani oyuna girip o hafta bir kadro yapıp telefon alıp <laughs> çıkabilir yani.
Kurtarabilirsin.
Kurtarabilirsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, o anlamda dediğin doğru. Belki de o haftalık kadrolarda sürpriz değerlendirmek gerekir.
Ya sonuçta ilk yüze yine akaryakıt veriyorlar. O da güzel.
Hı hı, tabii o da çok değerli bir şey. Peki geçen sezon şu oyuncu sayesinde bu kadar başarılı oldum dediğiniz bir isim var mı?
Vallahi Visca.
Visca.
Visca değil mi?
Visca. Evet, canımız ciğerimiz ya. <laughs> Gol atar, penaltı atar, asist yapar, kart görmez, 90 dakika oynar.
Asist yapar. Kart görmez.
Tabii ama ikiniz de aldıysanız demek ki o değil.
Ama bu garanti oyuncu kısmına giriyor zaten.
Garanti. Ha.
Ya işte geçen benim için Origi'nin
Tabii illa, yükseklerde
Mesela bu
evet,
kalmanızı sağlayan.
haftaki kadrolarda Burak %90 herkesin kaptanıydı zaten. Hani o çok fark yaratacak bir oyuncu değil. O olması gereken bir oyuncu. Fark yaratmak istiyorsan yanına sürpriz bulman gerekiyor.
Diğer eklediğin isimler. Anladım.
Ramazan gibi kaleci mesela.
Hatta gibi.
Haddadi gibi. Asist yaptı kaleci, ne kadar güzel değil mi mesela?
Ha.
Aldık ya.
Evet, değil mi? Müthiş puan aldık diyorsun.
Evet.
<laughs> Şimdi biliyorsunuz önümüzdeki haftada derbi oynanacak. Daha doğrusu bu hafta. Siz geçen sene kadro kurarken mesela bu da biz Devler Ligi'nde tartıştığımız bir şey. Derbilere hani hiç bulaşmam mı diyorsunuz yoksa iki takımın oyuncularını beraber mi alıyorsunuz? Bir tarafa mı yoğunlaşıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz o işi?
Valla bu maçtan maça değişir. Mesela şimdi göreceğiz. Ben bu maçtan 4 tane oyuncu aldım. Bir de o haftanın fikstürüyle alakalı bir şey. Yani o haftanın
Kazanmak zorunda mı değil mi, risk alacak mı falan diye mi diyorsun?
fikstüründe kolay maçlar varsa yani nispeten kendi kafamda çok fazla bulaşmamaya çalışırım.
Ha.
Ama fikstürdeki diğer maçlarda zorsa bu hafta mesela olduğu gibi.
Bu haftaki gibi.
Mecbur bulaşıyoruz derbiye diyorsun.
Ya ben bir de inanıyorum yani Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum mesela.
O
O minvalde bir kadro yaptım.
oyun genel tanımında öyle zaten. Yani o maça güveniyorsanız o maçtan. Bu derbi olmuş, derbi olmamış çok önemli değil. Ben bu maçta Galatasaray'a ve Beşiktaş'a güveniyorsam alıyorum.
Ya keşke 2 hafta.
Atıyorum Rize Ankaragücü maçında da hangi takıma güveniyorsam o takımdan alıyorum. Güvenmiyorsam zaten bulaşmıyorum. Derbi olmaması.
Yani derbilere özel bir stratejiniz yok yani.
Hayır. Ya 2 hafta önce mesela Galatasaray Fenerbahçe maçında Galatasaray'a güvenen birisi epey puan toplamıştı mesela.
Yok, hayır hayır.
Değil mi?
Tabii değil mi? Tabii.
Onyekuru, Falcao, Ömer Bayram.
Yani
Fark yarattı o hafta.
Fark yaratır diyen.
20 sene sonra yaratılan bir fark.
Evet.
Evet, tahmin edenler bayağı puan kazanmıştır. Şimdi Petrol Ofisi her derbide olduğu gibi bu derbide de gene keyifli bir yarışma düzenlemiş. Sosyal medya hesaplarımızdan yani Twitter ve Instagram üzerinden bir soru sorulacak. Bu soru da şu: derbide hangi takım daha fazla sosyallik puanı üretir? Buna doğru cevap veren 10 Instagram, 10 da Twitter kullanıcısına 500 TL değerinde akaryakıtta hediye. Yani sizin biraz önce söylediğiniz o maçı hayal etme falan dürtüleri birazcık burada devreye giriyor. Maçı bir hayal edin, sonra gidin sosyal medyadan bu yarışmaya katılın. <laughs> Oh, yani benzin 500 TL değerinde bütün ay gezersin.
Az da değil.
Şimdi önceki bölümlere baktınız mı bilmiyorum da bizim reji sağ olsun ben bir telefon alayım diye her hafta bir kadro kuruyor.
İzledik. Takip ediyoruz.
Henüz alamadık. Onu bir sizden bir tavsiye alalım. Belki ufkumuzu açarsınız sevgili rejinin hatalarını ya da olumlu yaptığı şeyleri söylersiniz diye. Önce bir rejiden dinleyelim. Neden böyle bir kadro kurdun reji? Anlat bize, savun bu kadroyu.
Yer yer sürprizli, yer yerde garantici oyuncular seçtik.
Hadi bakalım.
Çünkü az önce zaten söylendi hani 3-4 tane sürpriz bulmanız lazım diye.
Hemen değiştirdin değil mi son dakikada?
Hemen hemen anlık birkaç hamleyle bunları değiştirdik.
<laughs> Çok iyi. Hı hı.
Kaleye Samassa'yı aldık Sivasspor'dan.
Evet.
Galatasaray maçında biz çok beğendik.
Yani biraz tehlikeli başladı da sonra evet.
Beğendik. Ya biz Galatasaraylı olduğumuz için beğenmemiş olabiliriz de adam iyiydi.
Doğru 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 diyorsun.
O yüzden bu hafta da tercih etmek istedik. Antalya deplasmanında bence Samassa gol yemeyecektir.
Hı hı.
Sürpriz tercih olarak da Haddadi'yi aldık defansa.
Hı.
Zaten az önce de ismi geçti. Ben onu hemen yakaladım. O yüzden kadroya hemen aldım kadroya hocam.
Evet, sen duyduğun isimleri almışsın kadroya full.
Mustafa Yumlu 2 haftadır gol atıyor.
Evet ya.
Bence bu hafta da bu formunu sürdürecektir. Çünkü Gençler Birliği karşısında neden böyle bir gol gelmesin? Gençler Birliği orta sıraların takımı. Çok da iddialı değil çünkü.
Orta sahada neler yaptın?
Orta sahada yani sürprizler, büyüler, gizemler yarattık hocam. Çok enteresan bir orta sahamız var.
Yaratmış mı, ne diyorsunuz?
Vallahi benimkine çok benzemiyor. <laughs>
Şimdi Onyekuru garanti bir tercih. Şimdi Onyekuru'yu almayanı zaten sosyal ligde barındırmıyorlar.
Geçen yani.
Biz öyle gördük.
Peki tamam.
<laughs> Sanki şey.
<laughs> Yok yani o da biraz hani çok da istikrarlı başlamadı, o yüzden dedim de.
Hocam 3 tane garantimiz var. Onyekuru, Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç. Bu adamlar alınacak.
Sivas kazanır diyorsun.
Almayanla konuşmam. Ama Gerson Rodriguez ve Endongala bizim riskli, bizi telefona götürecek oyuncular.
Hadi bakalım. Endongala risklerin senin. Telefona geldi, arabayı kaybettik, doğru söylüyorsun.
Öyle düşünün hocam. O oyuncular bizi telefona götürecekler. Yani Endongala Göztepe karşısında farkı net yaratacak.
O zaman sürpriz değil.
Bizim için net yaratacak. <laughs>
Peki. Cisse Sörloth hücum hattı ve yedekleri de hızlıca alalım.
Cisse Sörloth hakkında çok konuşmaya gerek yok ama hani orada da araba için bir şansımız olur mu oynadık.
Yani.
Hani telefonu orta sahadan aldık.
<laughs> Nereye oluyor?
Araba için de hani garantici oynamamız gerekiyordu ya. En garanti ligdeki forvetler Sörloth ve Cisse.
Ha, anladım, peki. Peki. Bu zaten kendi yüklenerek geliyor değil mi Bakasetas? Sen almana gerek yok.
O tabii canım.
Onları otomatik tamamlatıyoruz hocam uygulamaya.
Hazır <laughs> hazır geliyor. <laughs>
Uygulamaya otomatik tamamla seçeneğini tıkladığımızda onlar geldi.
Oluyor diyorsun.
Entegre zaten.
Güzel.
Memnun olduk. Bir daha da uğraşmak istemedik o konuyla.
Peki Reji, yani eline sağlık diyeceğim ama önce bir sormak istiyorum. Nasıl buldunuz kadroyu?
Açıkçası ben sürekli takip ediyorum. Son zamanlar yaptığı en güzel kadrolardan birisi.
Vay be.
Bu işler böyle hocam.
Kendi içinde mantıklı bir kere ama iki eleştirim var.
Hı.
Madem hatta diye aldık kalede Samasya'dan, Sivas'tan defans yok. Kazanacaksak tam kazanalım. Hatta diğerine ya hatta diğerine Sivas'tan defans alalım veya Kasımpaşa'nın kalecisini alalım.
Sivas'tan defans alalım diyorsun.
İki forvet yedi olarak da sanki Cisse daha mantıklı gibi gözüküyor bu hafta.
Anladım.
Yedek önemli. Ola ki Sörloth 5. dakikada sakatlandı çıktı.
Ha, sen kaptan olma ihtimalini olarak söylüyorsun.
Tabii onu mutlaka gözetmek lazım.
Çok mantıklı.
Kaptan yedeği önemli.
Reji, kaptın mı bir şeyler?
Bunları Perşembeye kadar hocam bu konuyu da değerlendireceğiz.
Ben bunu düzelteceğim. Yine 88 milyonluk bir kadro kurmuşsun. Pozitif kardı işletmişsin. Çok teşekkür ediyorum sana.
Tabii ki gezdik tozduk İstanbul'da, benzin aldık.
Yani peki Reji, teşekkür ederiz bu güzel kadronun için. Çok sağ ol.
Ne demek hocam, bu kadro sizi telefona kavuşturacak olan kadrodur.
Hadi bakalım. Yani sanmıyorum ama şimdi o zaman sizin kadrolarınıza geçelim de kadro nasıl yapılmış görelim. Değil mi? Nasıl yapılırmış, Türkçe de nasıl konuşulurmuş onu da bir ara görürsek sevinirim. Evet.
Aynen.
Bir yorum alalım sen. Nordfeldt bu arada çok iyi değil mi ya? Hakikaten müthiş başladı yani.
Evet, bence de çok iyi.
Şimdi ben son 6 Galatasaray Beşiktaş maçında favori takım hep gol yemeden kazanmış.
Hı hı.
2 yıldır da Galatasaray 2-0 2-0 kazanıyor. Ben yine öyle bir hafta olacağını düşünüyorum.
Hı.
Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında gol yemeden kazanacağını düşünüyorum.
O yüzden de tercihlerine yansıtmışsın.
Ömer Bayram zaten asist kralı.
Hı hı.
Onu aldık. Bir de Mariano'yu aldım. Ben kaleci almadım. Kaleci de şöyle yaptım. Nordtveit Stoichkov. Yani ikisi beraber rakip takımlar. Gençler Birliği, Denizlispor. Yani o maç ikisinden biri atamayacak.
<laughs> İlla ki diyorsun biri, anladım.
Yani ben öyle hissediyorum. Uzun bir süre 0-0 biter.
Hı hı.
Devam eder. 70'lerde bir tanesi atar. Öyle bitermiş gibi geliyor.
Hı hı.
Umarım da Mustafa Yumlu atar.
Aynen, onu da inşallah Mustafa Yumlu atar. Joker'ı aldım ben Alanyaspor'un. Onda gol asist yapma potansiyeli de, yani bence Gaziantep gol atacak Alanyaspor'a da işte orada en azından bir gol asist yapacak oyuncuyu kovalamak istedim.
Hı hı.
Diğer maçta Trabzonspor Başakşehir, o maçta bence karşılıklı gollerin olacağı bir maç. Yani buraya Nwakaeme, Visca, Demba Ba, Sörloth arası gidip geldim de hafta içi hem erteleme maçı var hem de Başakşehir'in Kopenhag maçı var.
Hı hı.
O maçı izleyip analiz edip ona göre bir revize edebilirim.
Belki değişiklik yaparım diyorsun. Hı hı.
Mehmet Ekici'yi de şunun için aldım. Serkan cezalı şimdi. Kırmızı kart cezalısı. Ertuğrul oynayacak.
Hı hı.
Uzaktan şutları falan da Mehmet Ekici'nin iyi.
Bu biraz risk tercihin herhalde değil mi?
Ya Fenerbahçe'ye kesinlikle güvenmiyorum.
Yani bir ihtimal tercihi.
Zaten 4 tane cezalı, yani sakatı cezalısı falan var.
Sakın. Evet. Evet.
Ama yine de Mehmet Ekici'nin serbest vuruş kullanıyor. Şut çekiyor. Yani Mert Hakan'ı aldım.
Doğru, mantıklı bir risk.
Zaten hem ucuz, bütçe sıkıntım da var.
Hı hı.
Gaziantep Alanya, yani Alanya Gaziantep maçında da Cisse. Cisse alıyorsan zaten Bakasetas da böyle entegre geliyor yani asistleri yaptım falan diye.
Tabii.
İşte ben Galatasaray'a çok güveniyorum ya. Yani hem Onyekuru'yu aldım hem Falcao'yu aldım.
Falcao kaptan, evet.
En az bir gol de atardım. Kaptan 7'ye boş da oraya bir güzellik yapacağım ben inşallah. Bir bütçe Karaman, aynen bir Karaman sokaklarında bir gezip bir akaryakıt alıp.
Hı hı. Bir gezip diyorsun. <laughs> Süper. Sörloth tercihinde de evet.
Aynen ya o maç karşılıklı gol olur. 2-2 falan gibi bir şey hissediyorum yani.
Hı hı. Evet. O zaman senin kadrona geçelim abi.
Olur.
Ondan yorumları alalım bakalım.
Bu arada kadroları birbirimizden bağımsız yaptık. Çok benzediği için bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum.
Hı hı. Tabii. İkinci seninki gelince. <laughs>
<laughs>
Vallahi bakmadım falan.
Defans hattı aynı.
Hı hı.
Ben de Galatasaray'ın gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Ben de kaleci tercih etmedim çünkü Mariano'nun ve Ömer Bayram'ın asist yapma potansiyelini değerlendirmek istedim.
Hı hı.
Denizli'nin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Yumlu'nun yine kafa golü atabileceğini düşünüyorum. Yine aynı şeyler. Ben de Gazişehir'in gol yiyebileceğini düşünüyorum ama Kolkar'ın bu hafta da gol yemeyen takım bulmak zor gibi.
Geçelim.
Kolkar'ın asist veya gol yapma potansiyelinden yararlanmak istedim.
Katkısı var diyorsun. Sen de yedek Mariano gene aynı tercih, evet.
Aynı, evet. Aynı oyuncular zaten. Ben yalnız evet, ben Feghouli'nin biraz daha formda olduğunu düşünüyorum.
Orta sahada fark Feghouli de var.
Onyekuru çok kaçırıyor.
Hı hı. Bence de.
Biraz daha formda. Onun için ona güvendim. Bakasetas. Ekici benim de bu haftaki sürprizim. İkimiz aynı şeyi
Bağımsız.
Aynen.
düşünmüşüz.
Aynen.
Vay be. Siz tabii aynı iş yerinde aynı işte devamlı görüştüğünüz için falan böyle fikirler de beraber mi geliyor?
Abi şimdi bana diyor ki ne olur yorum yapma. <laughs> Ne olur yorum yapma.
Ha şey diyorsun.
Şimdi adam Türkiye birincisi. Şimdi ben pazartesi mesela atıyorum bir maç hakkında A takımı kazanır diyorum. Ona göre kadromu yapıyorum. Hafta boyunca hocam şu maç ne olur, böyle olur, böyle olur falan derken hafta sonu mesela o maçta B takımına güveniyor İrfan. Hafta sonu bir bakıyorum B takımdan oyuncu almışım. Ne ara aklıma girdin, ne ara etkiledin beni.
<laughs> Etkiliyor yani.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Kesinlikle etkiliyor.
Çok iyi. Hücum hattında da farklılık Thiam ve Demba Ba'yı görüyoruz.
Falcao'ya evet. Orada belki fark yaratırım diye düşünüyorum. Ben İrfan'ın dediği gibi hafta içi Perşembe günü Başakşehir'in Avrupa maçı, Çarşamba günü Malatya'nın Trabzon'un erteleme maçı.
Hı hı. Evet.
Onları takip etmek lazım tabii ki. Orada sakatlık durumu olacak mı?
Tabii revize yapabilirsiniz.
Bakmak lazım. Ama ben Demba Ba'nın formda olduğunu, Trabzonspor'un da gol yeme potansiyeli olduğunu düşündüğüm için Demba Ba'ya güvendim orada.
Hı hı. Evet, bir de Fofana'yı görüyoruz. O da orta saha.
O da Mehmet Ekici ile beraber haftanın sürpriz adaylarından birisi.
Sürpriz adaylarından. Evet, yani bence bayağı bir fikir alan olmuştur şimdi sizin kadrolarınızdan.
Evet.
Fikirlerinizi birleştirip.
Pazar, ben salı gününü merak ediyorum. Bir kulak çınlaması bekliyorum. <laughs>
<laughs> Ya da böyle siz komple değiştiriyormuşsunuz böyle. Çok kötü oluyormuş falan.
Ama yani oynayan herkes biliyordur zaten.
Oluyor oluyor.
Pazartesi, salı yaptığın kadro cumaya kesinlikle değişiyor.
Değişir.
Tabii ha onu da evet tekrar hatırlatalım aslında. Her bölüm söylüyoruz ama biz birazcık daha önceden çektiğimiz için kadrolar üzerinde revize olabiliyorlar.
Tabii tabii.
Siz de kendinize göre değerlendirin.
Mesela şimdi Perşembe günü Başakşehir'in maçı var. Demba Ba sakatlanırsa ne yapacaksın mesela?
Tabii.
Bizim İrfan'la da aramızda muhabbettir.
Aynen öyle.
Pazartesi İrfan, hocam kadroyu yaptım, kafam çok rahat.
Kesin değişmeyecek. <laughs>
Kesin değişmeyecekler.
<laughs>
Cuma'ya bir bakarız 6-7 oyuncu değişmiş.
Tabii bir de işte o 11'ler açıklanıyor ya cuma maçları çok kritik değil mi o sırada?
Tabii tabii orada var mı yok mu? Aynen öyle.
Hemen değişiklik olabiliyor. O zaman son olarak sizden iyi olmasın, bizim editörümüz de arada böyle tüyolar veriyor. Onları okuyayım ben. Ankara Gücü'nde Michalak Orgill'e asist yapar. Bir taşla iki kuş tüyosu demiş buna. Katılır mısınız? Gene sizin Orgill çıktı karşınıza.
Vallahi beni bu yıl Origi çok yaktı ya.
<laughs> Orgill çok dokunmuyorum diyorsun.
Vallahi çok yaktı. Ya Origi, İlhan Parlak, Demba Ba bir de Ciriveli. Bu dördü birleşip bana Kia Stonic almalılar yani. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Buradan sesleniyoruz.
<laughs> Buradan dinliyorlarsa abi dördünü iletelim lütfen.
Evet.
Bir araba borçlular bana.
Sesleniyoruz lütfen yani. <laughs> Konya Sporlu Hacı Ahmetoviç Fenerbahçe'ye karşı tehlikeli olabilir demiş. Fenerbahçe'nin dediğiniz gibi bir sürü eksiği var. Orada bir orta sahadan bir oyuncu tercih etmiş.
Yani ilk tercihim olmazdı yani.
Tutturursa büyük sürpriz olur.
Evet.
Fark yaratır kesinlikle.
Fark yaratır. Denizli Spor'da köşe vuruşlarında topun başına geçen Zeki Yavru savunmada iyi puan getirme olasılığı olan oyunculardan demiş.
Doğru.
Bence de buna katılıyorum.
O da evet, siz de Denizli Spor'dan golü atanı tercih
Evet,
Tercih etmiş.
etmiştiniz.
Evet.
O da asisti tavsiye etmiş.
Mustafa yanında.
Böylece aslında mantıklı bir tüy oldu da ortaya çıkıyor.
Güzel bir kombinasyon.
Match oldu yani. Valla çok teşekkür ederiz. Çok keyifli program oldu.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de çok zevk aldık. Teşekkür ederiz.
Geldiğinizde çok sevindik. Umarım arkadaşlarımız da dikkatlice dinlerler. Bu sene içinde çok değerli tüyolar verdiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Ya de <laughs> o his işi ya.
Verdik mi acaba diye <laughs> düşündüm değil mi?
Dediğim gibi takip edebilmek ve o maçı hissedebilmek önemli.
Aynen.
Arkadaşlar siz de kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için de. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.